Dostlar bugünlerim Free Fire oynayacağız. Free Fire oynamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımda ilk videoda Tez oyunumuza geçecek. Uşak bura. sen bu oyunda kaç oyun çıkar bu videoda Bu videoda kaç oyun çıkar. Uşak kanalımda Uşak Kanalımda ilk videomdu. Nein, die Leiche hat das Schuss eben, Alter. Ich die Wächter. Da ja, da ja. Da ja. Wir sind alle Sen <laughs> bu taze başlamışlar ya. Anne <laughs> Hani yukarıda da vardı öyle bir ama. Ya da burada müşteri ha. Al bakalım. Gel gelim yukarı. Gel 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 gel. Aha. Yok hop. Geçen. Evet, Ala ala ala. Yaşayın gidiyor. Adam olmaz. Bu adam düştü mü Adam düştü bura adam düştü. Bir yukarıda görsen de paraşıdan düştüler Hangi bu adam? Adam. Ya hadi hadi ya hak. Gel. ne düştü? Ala düştü kolaya. Ay. Ala ala. Düşmüldü kadar kafaya Tamam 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 ki karda, sanatiki, karda, sanatiki, karda sanatiki, o ne var ama Bu baska yakıştı Ben oyun gidelim Gidelim ki şeye Adın sürüşen kişi var gidelim Adam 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 var. Allah al adam aldım bize. Adam öldürerek tura gidelim. Al çık çık yürek çık. Çıkar izini. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar izini. Diz ol diz ol diz ol. Al Bizi bezdiler. Ben sana diyorum. Biraz Siz yoktu ben. burada da. Aha ama o. Ağır saçladı saç geldi hmm başımı vurdum gelmiş sinyal yok Yazılar orada Neyse. ah adamı öldürdün bu oyunda burada bir den çıkar Geç. Arada sensiz çık. Orada sana çık. Çık. Öldürek senden. Orada sıkıcı Adam lazım değil mi? Gizlenmeyin. Çıkın Allah. Çıkın çıla. Adam öldürmen yani. lazım. da. Adam yok. Ben sana diyorum. Gidelim. Gidelim. Gide, şeye alan hep payak. Payak adam olmalı 100%. <laughs> ha adam adam. Gördüm gördüm gördüm. Gece yakın köşem ona. Lan kaç. Allah. Gel adamın, adam ol burada gördüm Allah ardın sıkıntısı. Gördüm gördüm gördüm. birisi sıkı. Gidek ola. Sakiz kilim. Gide gide Yedinci filmimiz de aldı. Süper. Doğru pat arabadan gel gelebilir de. Gide Sür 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 sür. Tiddle tiddle tiddle. Elimdeki ne var? Tiddle tiddle. Get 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 get. Allah tiddle da tiddle. Yeri yeri. Telefonda yer kalmıyor. Tiddle. Tiddle. Gerek adam olmalı buralarda ne yaptı? Sür sür. Evet, evet. Ya bir, da baktım, bir Aha, direkt. Direkt evet, Ne kastı? Onu kastı? kastı. Aa adam. Adam var elinde ama. bu Adam var. Oradan yoksa yok. Gaz gaz. oldu ne oldu Aa. Ne bot kim Gözü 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 kalsın bu. Gel abi. Buradan gitmeyeyim. Çıxar dedin, çıxar, çıxar, başı ve vururum sana başı ve Wow, Ona, ona bunu öldürür ya. nasıl nice. Kaçı var, süper. Süper, süper video, video Gel, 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 Bas, bas, bas. Al, adam var. Al, adam Alaba sıkma, alaba sıkma. Sıkma, sıkma. Buz gol. Sıkma, sıkma. Alaba mı sada mı Oo, oh, maşın geldi. Ana kaçmayın, kaç. Ana. Adam sıkar ya. Canım baskıda, canım baskıda. Otur maşına. Gide. Ara, nara ara bir şey. Gal, gal. Oh, you Haşin. Deyəsən onlar bir nəfər. Heç nə var idilər, mənə deyirəm. Yoxsa da adam gedək. 8 nəfər qalıb, super. Dön bakayım. Net adam axdılar. Oyun çox sərt. Haşin baxıb. Super. Aha, oyun bağa girdi. Oturmadım, Oturma, madam. Öldürdüm, ağlasın. Dedim axı, burada bilən də adam var. Hala girme bak o da. O da girdi. Çıkar so. Görmüyor. Hala dedi. Duymuyor. harda de bu. Harda mı Hala <laughs> öldü ki vurma. Bizim de yoktu. Mence ederiz. Allah bunu da alınmasınlar. Ne aldın Öldürün birbirimizi gidelim. Ne yapabilirsin öldürün. Ancaq koymazam buradan çık. Aha. İnternette var 400, 800. 800 yok ha. Çıkma evet, evet, evet. Gele Gele ne çıkmamızdan elde edemem. Gide yukarınas. Bir de bunu buraya aç. Ben Allah hardan sıxacağım? Bir de sıxarsan sıxar adamı. da adam. Hala avimi sıxırlar. Öldürürler bir tek eləməni. bunlar haradan sıxırlar axı. öldüm öldüm öldüm. Kaç kaç. ne edirəm? Süper, süper. Bunlar Süper, süper, süper. Alda kim ana indi kit dar mı kit? Allah Kit pos, kit pos. Allah Allah. Orada kesin var kit. Ne olur? Allah Ya sen buradaki ana orada diye nasıl gidip maşın sesi geldi. Maske götürdü götürdü gitti. Götürdü gitti bir sıra izgidi. Ben Dört nefer kalıp. Yani beş nefer kalıp. Ben dedim dört O oh, sıfır ola bu. Sıfma geldim. Sıfma Öldüm hala. öldüm. Öldüm. Valla buz koyuram koymur. İnternet bir 260 metre. Ramazanın <laughs> sonuna geldik. Yani bu ilk videomdu. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok sağ olun.